Cümleten selamun aleyküm sevgili dostlar. Yunus İslam kanalına bir kez daha hoş geldiniz. Bugün size Karadiken mevkiinde bir amcamızın arısı vardı, Mehmet amcanın. Nasip olursa ona bir bakıvereceğim. Şöyle geçenlerde ben buna baktığımda iki arı sönmüştü zaten. Şimdi de bayağı bir kovanda ölüler var. İnşallah sönmemiştir. Bir bakıverelim. Şerbette getirmedik. Mehmet amca kendisi verecekti. Şöyle bir bakıverelim. Evet, arının durumu iyi. Keklerini yemiş. Ben Mehmet amcayı arayacağım. Şöyle kekleri yemiş arkadaşlar. Arının durumu fena değil. Ama ön tarafa atalım. Petek yapmış mı şunun altına? Yapmamış. Bir tane petek güzel kabartmış. Şerbet verilecek arkadaşlar bu arıya. Güzel bir arı. Gelişimi çok iyi. Böylece kapatalım. Şu arının önü kapalı değil mi amca? Baksana. Önü kapalı mı şöyle kapağı?
Kapağı mı kapalı?
Ha tamam. O zaman şu arıya bakacağız. Önünü açıyor o şeyini. Heh, tamam, eyvallah. Onu açma. Onu açma amca, o şey. Ölük o. Evet, şu arımız. Evet arkadaşlar, şeyin birini yemiş. Mevcut durumu çok kritik. Arının durumu kritik arkadaşlar. Biz buna bir şerbet vermiştik. Mevcut bayağı azalmış. Şöyle bir bakalım. Mehmet amca yaşlı. Geçenlerde video çekemedim. Ben baktım bu arıya. Yaşlı bir amcamız ama arıyı çok seviyor. Biz de yardımcı oluyoruz. Kendisi de yok burada. Şöyle bakayım, evet. Yumurtayı çoğaltmaya başlamış. Bu arı arkadaşlar kendini kurtarır ama şey lazım. Teşvik lazım. Şurup lazım bu arıya. Ancak kendini kurtar. Yani bu arı bal yapacak diye bakar durursunuz. Şimdi ben bu arıya kekini geri koyayım. Mehmet amcayı arayayım. Bunlara güzelce bir şu keki şuraya koyalım. Bunlar fondon şeker arkadaşlar. Kek dediğimize bakmayın. Şöyle dursun. Bu arının durumu normal. Bunu da kapatalım.
Şu açık mı amca? Bu da açık, bakalım. Bunun durumu neymiş? Evet, bu arımız güçlenmiş. Kekini yemiş. Birini yiyememiş henüz. Şunu atalım. Yemeye devam ediyor. Şunun altında petek var mı bir bakalım. Petek yok ama mevcut sarmış. Şuradan bir tane petek buraya yanaştıracağım arkadaşlar. Mehmet amca buna şey versin, şerbet versin. Söyleyeyim de ona. Bir iki tane şunun içine dalatı vereyim ben. Burada meşe dalı atalım. Arılar ölmesin. Bunlara bolca kek vermiştik. Onunla kalmış. Şerbet verilmesi lazım arkadaşlar bu arıya. Şerbet verilmezse bu arılar gelişmiyor. Bakın bu arı benim arılardan kuvvetliydi. Hala 5 çerçeve. Benim arılar şimdi 8-9 çerçeveyi tamamlamak üzere. Ben bunu kapatıyorum. Diğer arılar ölüp arkadaşlar. Bunu da göstereyim ben size. Ölmüş arılar şeysizlikten, gıdasızlıktan ölmüş amca. Bak işte ben geçen temizleyiverdim bu kovanı. Petekleri falan duruyor içinde. Ama hiç arı kalmamış. Ölmüş. Tertemiz. Temizledik. Sonra şu arıları böleceğiz arkadaşlar. Bu tabi bu kovanları dolduracağız. 3 kovanı 5 kovan yapacağız. O çok basit bir sistem ama bu arıların şerbetlenmesi lazım. Başka bir ihtiyacı yok. Biz her hafta kendi arımıza baktıktan sonra bir arkadaşımızın da arılığına gidiyoruz. Ona yardımcı olmak için bakıyoruz. Bunun karşılığında herhangi bir ücret almıyoruz arkadaşlar. Sadece hem kendi merakımızı gideriyoruz, hem öğreniyoruz, hem de bilgiyi paylaşmak anlamında yardımcı oluyoruz. Bu Mehmet amcamızı ben şimdi arayacağım. Mehmet amca arılara şerbet ver diyeceğim. Şerbetle bu arılar biraz daha düzelecek. Verirse kendisi bilir. Vermezse arkadaşlar bu arılar bir arpa boyu ilerlemez. İnşallah dediğimizi yapar. Kendisi de yaşlı olmasına rağmen bayağı meraklı arkadaşlar. Burası Karadiken arkadaşlar. Şöyle çok güzel göl manzarası var. Bundan sonra biz de arılarımızı nasip olursa şuraya taşıyacağız. Buradan çok güzel bir arılık yapacağız ve arılarımızı burada çoğaltacağız arkadaşlar. Hatta burayı bana Mehmet amca tavsiye etti. Gel dedi, buraya koy dedi arılarını. Hiçbir şey dedi olmaz. İnşallah da öyle olur. Şöyle kovanı da kapatalım.
Videoyu burada kapatalım arkadaşlar. Burada bolca keven var. Kekik var. Bunlar dağ keveniyle dağ kekiği. Şöyle yerde amca, şunlar keven biliyorsun.
Biliyorum biliyorum amcam.
Kekik şöylerde de kekikler de var. Onları da gösteririm ben. Belki de şu kekik mi? O da kevenmiş. Şu ileride var. Kekik de var da. Bakma kabul. Videoyu kapatalım arkadaşlar burada. Hepiniz hoşça kalın. Kaç dakika oldu amca bu ara?
6.30-7'ye geliyor.
Tamam, çok iyi. İdeal bir video olmuş. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.